O yüzden oturmuyorum.
Anneciğim bugünlük böyle çünkü havuz çok dolmuş. Biraz daha doldurursam patlar. Taşar burası. Çok dolduramam daha fazla.
Evimiz su mu olur?
Hı hı. Hem de hortumu kaldırdım ben.
Nereye?
Çatıya.
Bizim çatıya mı?
Hı hı. Bu ne yapıyor ya?
Anne öykü uzaklara mı gitti?
Aa, Defne'yi yap. Defne. Gide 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 gide. <laughs> Anne.
Ya!
Defne. Defne, Defne, Defne.
Ben de ona su atacağım.
Defne, Defne, Defne. Tamam sen kendine at. Evet. Atma çocuğun suratına suratına. Hadi kızım.
Götüşünü atıyorum.
Gerek yok anneciğim. Zaten suyun içinde poposu. Oturur musun? Şu turuncu kovayı ver kafanıza takın hadi bir. Otur bir yanına.
Anne babanın içine atacağım.
Bir kafasına tak, sen de tak. Aa, Demir adam. Evet. Al. Demir adam. O ne o ne? Ne yapıyorsun? Oyna bak. Aha.
Anne bak.
Evet kızım hadi bak Demir alıştı. Aa, aa, aa. Evet. Hadi ya.
Çok zor.
Ne oldu ablaya? Ay cici. Abla cici oğlum. Evet. O ne ya? O neydi?
Havuz sesi.
Gerçekten mi? Ben de pırt yaptığını sandım. Vay. Kim yaptı ya?
Anne ben ikimiz de vurdu yapmadık. Sadece havuz sesi.
Gerçekten mi? Havuz gaz mı kaçırıyor?
Evet.
<laughs>
Güle.
Yaşasın.
Ya.
Evet.
Anne bak ya.
Defne kardeşinin yanına bir otur, resminizi çekeyim.
Tamam.
Demir. Aa! <laughs> Sen de ona yap. <laughs> Sen de ona yap.
Ya ben onu kovayla yapacağım.
Hayır, sakın, o bebek korkar. Daha yeni oturdu suya zaten. Sakın sakın suratına atma. Korkar anneciğim. Aşkım lütfen diyorum bak. Sen geç.
Anne ayaklarını atıyorum.
Tamam sen güneşe oturur musun anneciğim? Aa, bak Demir alıştı. Oyun oynuyor bile.
Ha?
Demir alıştı.
Ben de atacağım.
Benim kızım da alışacak. Her tarafını ıslatırsan alışırsın, evet. Aa, <laughs> yüzünü bir yıka Defne. Yüzünü yıka, alışırsın. Yüzüne bir su vur. Evet hadi.
Anne bacağına vuracağım.
Ee, bacağın zaten suyun içinde, hadi. Ana! <laughs> O ne o ne oğlum o ne? Aferin sana.
<laughs> Aa, toplar nerede? Hop. Al Demir al. Bununla topları yakalayın.
Anne ben yakalayacağım.
Hadi onunla topları yakala. Bir.
Ya Demir alıyor.
Alsın. O da başka alsın.
Anne o da küçüğünü alsın. Anne bak nasıl yapıyorum ya.
Küçüğünü bulamadım kızım. Bulsaydım onu da Demir'e getirirdim. Küçüğünü bulamadım anneciğim. Aa!
Bak bunu böyle yapınca su gidiyor.
Demir bıcı bıcı yapıyor.
Anne. Anne. Bak.
Demir. <laughs> Evet kızım.
Bak.
Hı hı. Bak sular gidiyor.
Hemen sular gidiyor.
Delikli olduğu için süzülüyor. Onun adı süzgeç zaten. Mesela topların altına getir. Topları alır, sular gider.
Bak.
Ya ne yapıyor ya? Bak bak sürekli yüzünü yıkıyor, alışıyor, gördün mü? Sen de yıka.
<laughs> Dilini yapıyor.
Hadi. Sen de yüzünü yıka.
Ya beni ıslatmasın.
Seninle oyun oynuyor kızım. Suda böyle oyun oynanır. Sen de bir yüzünü yıka. Hadi. Yüzünü yıka kızım.
Hani bak alıp mesela ben muslukta böyle elimi yıkıyorum sonra böyle böyle yapıyorum.
Tamam. Burada da yıka şimdi. Hadi burada da yıka. Bak Demir nasıl yıkıyor.
<laughs>
<laughs> Demir. Ya sen ne yapıyorsun oğlum? Ablasıyla oynuyor, ablasıyla. Ablası nasıl satıyor? Bak bak bak. <laughs> Nasıl oynuyor seninle bıcı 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 bıcı. <laughs>
Demir benle böyle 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 oynuyor.
Evet. <laughs> Hem de kendi gözüne geliyor hem de sana. <laughs> Ağzına atma anneciğim, sen yüzüne atmışsın.
<laughs>
Yattı mı?
Anne bak ben böyle yapınca o da öyle alışıyor.
Efendim? Ne yapıyor? Suyu döktün ya. Bak alıştı bile. Hadi sen de yüzünü bir ıslat kızım.
Islattım ya.
Yıka yüzünü bir. Aa, suyu döktü Demir. Otur. Aferin. Eyvah. Beni de ıslattınız. Top istiyor ablası, top ver.
Ve ya
Ablası düşer o, düşer. Demir kalkma ayağa, düşersin. Otur otur. Aa, evet gemi nerede gemi? Aa gemi. Vup vup. Gemi neredeymiş? Defne senin gemin nerede?
ben bu gemiyi alayım.
Tamam öbürünü de bize ver. Aa gemi. Vup vup. Bir tane de bir.
Anne gemi bir tek yapıyor.
Benimki de arkanda bak, mavi.
O seninki mi?
O da benim olsun bari.
Anne bak bir.
Efendim. <laughs>
Anne bir şeyin çişine Buraya atayım. <laughs> Çiş çiş.
Demir adam.
Zaten ıslandık.
Evet.
Al anne.
Vup vup. Demir'inki gitti kırmızı.
Aa, onu kurtaracağım.
Hadi kurtar. Diğer gemiyle. Alttan gidiyor Defne'nin gemisi. Suyun içinden. Denizaltı mı o?
Hı hı.
Denizaltı gemisiymiş. Bu, bu niye dilini yıkıyor ya?
Bak. Anne bak. Aslında gemiler böyle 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 giderler.
Öyle mi?
Anne bak çiş. Benimkisi daha güzel çiş yapıyor.
Öyle demeyelim bence. Aa. <laughs> Aa, Demir adam. Al. Al. Aa, hop. Hop, geliyor, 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 geliyor. Attım. Geliyor, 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 geliyor. Geliyor, attım.
Yakalayamadın ki, gelemiyor ki.
Attım.
<laughs> Kaçıyor.
Oy.
Anne bak sana geliyor gemin.
Bana mı geliyor? Deniz altından hem de.
Ha?
Deniz altı. Tamam, o tarafa geç.
Ben sana ıslatacağım.
Tamam hadi ıslat. Kızımın dövmesine bakayım. Yaklaş bakalım. Göremedim, göremedim. Wow, sen korsan mısın ya? Kuru kafa korsan. Denizci olmuş kızım, hem de korsan olmuş.
Anne deniz korsanları da olabiliyor.
Evet, sen deniz korsanısın zaten. Şu anda da denizin içindesin. Küçük deniz, yeşil deniz. <laughs>
Anne bu büyük deniz.
Büyük mü?
Hı hı.
Hmm, iyiymiş.
Baksana.
Evet.
Buraları, buraları açık yeşil güneşten oluyor ama.
Hmm.
Buraları kapalı yeşil güneşten oluyor.
Gölgeden alıyor.
Ha?
Ha, güneş gelen yer açık yeşil, gölge olan yer koyu yeşil mi oldu?
Evet.
Hmm.
Başım döndü.
<laughs> Demir adam ne yapıyor ablası?
<laughs> Bak topları alıyor böyle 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 yapıyor.
<laughs> Kendine yeni bir oyun mu çıkarmış?
Hı hı.
<laughs> Sen ne oynuyorsun peki kızım?
Bak ben.
Topları sepete atabilirsin. Böyle basket atalım. Hadi senin yanındakini atayım ben.
Anne bak. Anne.
Attım. Efendim.
Bak sana bir şey göstereceğim.
Ha. Palyaçoların yaptığı gibi mi?
Hı hı.
Yap bakalım. Top çevirmece. <laughs> Hadi ben basket atacağım o kutuya. Ay.
Attım.
Attım. Sen at bakalım.
Bak anne.
<laughs>
Orayı su dolduruyor.
Sonra böyle yapalım.
O ne? Ay çocuğa atma sakın, kendine yap. Çocuk boğulur.
Kendi.
Nerede gemi? Gemiyi al. Gemi nerede oğlum? Gemi.
Ama su köpüklü köpüklü oluyor dökünce, bak göstereyim mi?
Hı hı. Evet. Evet kızım. Baloncuk oluyor.
Oluyor.
Hı hı. <laughs> Ya ne oluyor ya? Ay ay ay.
İçiyoruz sanki.
Ablası top istiyor.
Hı?
Top istiyor. Topları gönder diyor bana.
Kendisi oturuyor.
Evet.
Bak ben de kendim oturuyorum.
Hı hı.
Artık alıştım.
Aferin size.
Bak anne oraya doldursun mu?
Oynayın, birazdan çıkacaksınız, tamam mı?
Tamam.
Üşütmeyin. Ya. <laughs> Efendim.
Anne.
Yüzdün mü sen?
Hı hı.
Yüz. Denizde nasıl yüzeceksin kızım?
Bak ben denizde böyle yüzeceğim.
Nasıl yüzeceksin?
Bak tek elinde böyle koyuyorsun, böyle yüzeceğim.
Ya kurbağalama yüz, bir de balıklama. Nasıl oluyor balıklama?
Bak balığını kuyruğunu sallıyorsun böyle.
<laughs> Kuyruğunu mu? Salla bakayım kuyruğunu yüz.
Bak geri havuza geliyor.
Hı hı.
Ben de ona böyle su, su baloncukları atacağım. Ah!
Bana da geldi. <laughs> Demir adam. Sen saçlarını ıslatmayacak mısın Defne?
<laughs> Islatmayacağım.
He?
Kuru kuru kalsın.
Kuru kuru mu kalsın efendim?
Bak Demir onu alıyor, sonra böyle yapıyor.
Gördüm. <laughs> Komik oluyor değil mi?
Evet. Bak bunu alıyor Demir, sonra böyle yapıyor.
Sen bak bakayım oradan bana. Süzgecin içinde.
Görüyorum.
Hı.
Bak onu da gör.
Bulanık mı? Bulanık mı görünüyor?
Bak anne.
<laughs> Ne yapıyor bu ya? Ne yapıyor? Bak bak bak. Her tarafı ıslattı. Efendim.
Bak anne.
Efendim kızım. Aa, suya mı daldın?
<laughs> Hayır, suya hopladım.
Hmm, tamam. Hadi görüşürüz çocuklar. Siz oynamaya devam edin. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.
Demir bay bay. Demir. Görüşürüz. Bay bay. Oğlum bay bay. Hadi bay bay yap anne. Yapmıyor.
<laughs>
<laughs> Hadi görüşürüz bebeğim.
Görüşürüz.
Öptüm seni.